Merhaba, bugün Hemnes Komodin'in, Ikea'dan aldığımız Hemnes Komodin'in nasıl kurulduğunu göstereceğiz size. İnternete baktığımızda kurulumuyla ilgili bir video göremedik. Biraz e, bizi kurarken zorlandık. O yüzden ikinci komodin içinde bu videoyu çekmeye karar verdik eşimle. Şimdi e, malzemelerimizi önce bir ayırdık. Şöyle. Evet, bu şekilde ayırdık malzemelerimizi. Sonra burada zaten kurulumla ilgili bir kitapçık var. Bu kitapçıktan bakarak yapmaya başlıyoruz şimdi. Şimdi ilk olarak komodinin ayaklarını yerleştireceğiz. Bunun için birinci torbadan çıkan vidaları bir ayırdık. Ve e, aynı şekilde şu ayakları L bir, L iki, R iki ve R bir şeklinde koyduk, sıraladık. Evet, şimdi vidaları takmaya başlıyoruz. Şu şekilde sağ sol uyumuna dikkat etmek gerekiyor. O yüzden yazılarına bakarak komodinin ayaklarını oluşturuyoruz. Evet, bu vidaları e, birazdan sıktıracağız. E, şarjlı matkapınız varsa zaten daha kısa sürecek ama bizim olmadığı için biraz uzun sürüyor. Önce bir küçük noktalı yerlere vidaları yerleştiriyoruz. üç.
Evet, vidalarımızın sıkma işlemi tamamlandı. Ee, şifonyerimizin yani komodinimizin yan panelini oluşturacak tahta parçasını alıyoruz. Bu tahta parçasını bu ayak kısımlarıyla birleştirmek için yan panele açılan bu deliklere bu tahta parçalarını, ben tahta vida diyorum bunlara, bunları e, monte etmemiz gerekiyor. Bunlar yavaşça bastırdığınız an zaten içine geçiyor. Bunları bu şekilde bastırıyoruz. Diğer tarafında da aynı şekilde mevcut bu delikler. Diğer tarafına da yapıyoruz. Böyle geçmeyen ya da zorlayan olursa küçük küçük bu şekilde müdahale ederek yerine oturtabilirsiniz. Bunu oluşturduktan sonra ayağıyla, komodinimizin ayağıyla birleştirmek için bu delikleri birbirine eşliyoruz sadece. Vida bu deliğe. Evet, bu şekilde eşledikten sonra vidamızın yan paneliyle ayak birbirine e, aynı şekilde uyumlu bir şekilde oturacaktır.
Bu şekilde yavaş yavaş vurarak oturtabilirsiniz. Aynı şekilde diğer ayağı da bu panele oturtalım. Ama dikkat edin, bu yuvalara sağ solu karıştırırsanız ayaklarda bu yuvalar oturmayacaktır yerine. Şimdi bu ayakları oturduktan sonra kilitli vidalarını ekliyoruz bunların. Daha sağlam hale gelmesi için vidaların çıktığı yuvalara kilitli vidalarını ekliyoruz. Eklediğimiz bu vidaları düz bir tornavida yardımıyla sıkıştırıyoruz. Zaten kolay sıkışıyor. Böylelikle ayaklarımız ve yan panelimiz birbirine sağlam bir şekilde tutmuş oluyor. Şimdi sırada raylarımızı takma işlemi var. Raylarımızı takarken dikkat etmemiz gereken, iç çekmecenin raylarıyla beraber geldiği için e, hemen köşelerinde hangi panele ait oldukları e, simgelenmiş bir şekilde gözüküyor. Burada mesela right, right yani sağ panelin olduğu gösteriliyor. Biz sağ panele bunları bu şekilde size anlayacağınız şekil gösterelim. Aynısını sol panel için de yapalım. Şöyle gösterelim. Burada da left, diğerinde de left, yani sol olmak üzere belirtilmiş bir şekilde var. Bunları yaparız. Ee, aynı zamanda dikkat etmemiz gereken diğer ayrıntı da çekmecelerin raylarının tekerlerinin beyaz olduğu. Yan panellerin gri iken iç panellerin yani çekmecelerin beyaz tekerleklere sahip rayları oradan da ayırt edebiliriz. Şimdi sağ panelin e, raylarını monte ediyoruz. E, bizde tam şarjlı bir matkabımız olmadığı için e, videoyu kestik. Şimdi vidaları yerine oturttuktan sonra direkt sıkma işleminden başlattık videoyu. Direkt sıkıyoruz. dört tane vidaya bakıyor zaten işlem. Bu dört vidayı sıktıktan sonra sağ panelin rayları yerine oturmuş olacak. Aynı işlemi biz sol panel için de uygulayacağız. Sol panelde dört tane vidayla yerine tutturacağız. Raylarını monte ettikten sonra iki paneli yani sağ ve sol paneli birleştirmeye yarayan tahta parçalarımızı vidalamamız gerekiyor. Bu parçaları vidalamak için kullanacağımız vidalar gene bu gördüğünüz vidalar olacak. Bu küçük yerlere bu vidaları önce sabitleyip ondan sonra vidalayacağız.
Sonrasında bu büyük yerlere de tekrardan bu tahta parçalarını ekleyerek şu şekilde ekleyerek birbirine oturtacağız. Evet, vidalarımızı vidaladıktan sonra bu tahta parçalarını monte etmek için e, uğraşacağız. Şimdi e, buralarındaki bu tahtalarla bunları yan panellere birleştiriyoruz. Bu şekilde zaten birazdan göreceksiniz. Gene aynı şekilde bunu bu şekilde oturttuktan sonra diğer tahta paneli de aynı şekilde oturtmamız gerekiyor. Bu şekilde gene tahtaya geçirdikten sonra vidayla tahtayı birbirine oturtacak şekilde bu şekilde oturtuyoruz. Biraz hafifçe vuruyoruz ve son tahtamız kaldı. Bu tahtayı da aynı şekilde buraya yapacağız. Bunu da şu şekilde yapacağız. Hemen şöyle tahtasını ekleyelim. Buraya da oturtalım. Biraz zorluyor oturması. Evet, oturduktan sonra e, buranın direkt kilit vidalarını ekleyeceğim. Gene aynı şekilde buralara kilit vidalarını ekledikten sonra sağlamlaştırmamız gerekiyor. Kilit vidalarımızı ekledik. Gene düz tornavida yardımıyla sıkıyoruz bu kilit vidalarımızı gevşememesi için. Evet, şimdi biz e, tahtaları sağlamlaştırdıktan sonra iki paneli birleştirme sırası. Şu an iki panelimizi birleştirmek için vidaları yerine oturtmaya çalışıyorum. Ve sanırım güzelce oturdu.
Evet, güzelce oturduktan sonra hemen gene kilit vidalarını takıp sağlamlaştırma işlemi yapıyoruz. Şöyle tornavidamızı da alalım. Evet, sağlamlaştırma işleminden sonra iki panelimiz sağlamca birleştikten sonra kaldırıyoruz. Şimdi sırada buna üstünün eklenmesi işlemi var. Bu üstü eklemek için tekrar aynı vidalardan kullanıyoruz. Buraya, buralara vidalarımızı sabitliyoruz. Vidalarımızı sabitledikten sonra da bu tahta parçalarından, bu tahta vidalardan bu taraflara ekliyoruz. Ve bunu ters çevirip üstüne monte edeceğiz. Evet arkadaşlar, vidalarımızı monte ettik. Vidalarımızı monte ettikten sonra şimdi üstü yerine sabitleme zamanı. Üstünü de tekrar aynı şekilde deliklere uyumuna bakarak oturttuktan sonra evet. Şimdi bunları tekrar kilitli vidayla sabitleştirmemiz lazım. Daha sağlam olmaları açısından. Şöyle ters çeviriyorum. Ve kilit vidalardan kullanıyoruz tekrardan, bu vidalardan. Evet, kilit vidaları taktıktan sonra, sabitledikten sonra e, tavanla alakalı son iki vidamız kalıyor. Bu iki vida da direkt buradan gene sağlamlaştırması için konulmuş vidalar. Kendi anahtarı var aynı zamanda. Bu anahtarla sıkıyorsunuz. Bu işlemi bitirdikten sonra e, şifonyerimizin arka şeyini, kontrplağını takma işlemine geçeceğiz. Evet, şifonyerimizin arka kontraplak kısmını takma işlemine geçeceğiz. Öncesinde şifonyerimizi kendimize doğru çeviriyoruz. Kontraplağın tırtıklı, fileli gibi olan kısmı iç tarafa gelecek şekilde, zaten burada yuvaları da mevcut. Buraya oturtuyoruz. Buraya oturttuktan sonra kutumuzdan çıkan ince vidalarımızdan kullanacağız. Bu vidaları da hani tornavida yardımıyla açalım. Kutusunda on dört tane kullanın yazıyor ama Çok sık kullanmama taraftarıyım çünkü kontraplağı çatlatabiliriz. Bir çekiç yardımıyla önce köşelerinden başlamak kaydıyla belirli aralıklarla böyle kontraplağı şifonyere çakacağız. Arka paneli de taktıktan sonra sıra e, raylarını takmaya geldi. Raylarını takmak için rayın tekerlek kısmı arka tarafa gelecek şekilde şöyle ayarlayıp buralardan vidalarını atıyoruz. Buralardan vidalıyoruz. Evet, e, şimdi çekmecelerin monte işlemine başlayacağız. Çekmecelerin önce yan kenarlarından başlıyoruz. Gene diğerlerinden biraz daha ince bu kez e, tahta bu vidalardan kullanıyoruz. Gayet kolay, zaten bastırdığınız an direkt içine kadar gidiyor. Hatta biraz fazla bile gidiyor. Şimdi diğerini hemen geçirelim. Diğerini de aynı şekilde geçirdikten sonra çekmecemizin ön paneliyle birleşeceği için bu vidaları da çekmecemizin ön paneline vidalayacağız. Bu şekilde tutturuyoruz. Sonra vidalama işlemine geçeceğiz. Devam ediyorum o halde. Evet, yaptıktan sonra arka panelimizi arka panelimizi geçireceğiz. Bu renkli kısmı iç kısma gelecek şekilde buradan önce oturtacağız. Ondan sonra bu parçanın bu çentikli kısmı buraya oturacak şekilde kapatacağız. Şu şekilde kapatacağız. Kapattıktan sonra plastik vidalar yardımıyla bunları da şu şekilde sabitleyeceğiz. Bunu yine ayarlayarak yapmanızda fayda var. Yoksa plastik vida içinde kıvrılıp size zorluk çıkartacaktır. Evet, şimdi komodinimizin üst çekmecesinin içinde küçük bir çekmece daha var. Ee, o çekmecenin yapımını göstereceğim size. Zaten yapboz gibi bu şekilde yapıyorsunuz. Yalnız e, bu vida deliklerine dikkat etmeniz gerekiyor.
Vida deliklerine dikkat ederek bu şekilde oturtuyorsunuz yerine. Ondan sonra vida işlem, vidalama işlemi kalıyor geriye. Şöyle hemen birisini göstereyim size. Bu vidalardan kullanıyoruz bunları monte ederken. Komodinimizin üst çekmecesinin içerisinde bulunan küçük küçük eşyaları koyabileceğiniz bir çekmece yapmışlar. Onu da tamamladık. Çekmecemizi de gösterelim. Şu şekilde tahta parçaları vidalıyoruz. Vidaladıktan sonra direkt zaten çok önemli bir mekanizması yok. Uğraştırmıyor. Direkt böyle tahtanın üzerinde git gel yapıyor sadece. Bu kadar. Şimdi son işlem olarak kulpumuzu takmak kaldı. Kulpumuzu da taktıktan sonra montaj işlemi tamamlanmış olacak. Bunu da çok sıkıştırmamakta fayda var. Çatlayabilir çünkü ses geliyor çıtır çıtır diye. En son kısım olarak çekmecelerimizi yerine takıyoruz. Raylarını oturttuktan sonra montaj işlemi bitiyor. Evet, bu şekilde.
Eline sağlık sevgilim.
Teşekkür ederim güzelim. Evet, bu şekilde üst çekmecesi de.